Dikkat edin. Dikkat edin, hepinizi yok edecekler. Bugün ne yapabildiyseniz. Bu bütün dünyanın maddi manevi çöküşü, ekonomik kriz değil. İçinizde gerçekten Müslüman varsa, vatansever varsa acilen Adana Terörle Mücadele Savcılığına gidin. Onları ayıktırın. O belgeleri yeniden incelediklerinde ne yazık ki Doğu'nun on bir ili bilerek kurban olarak verildiği ortaya çıkacak. Ve şu an dünya yük yükleniyor. Dünya yüz yılda bir kendini sıfırlaması gerekiyor. seksen beş yıl önce babam bir söyleyen büyük bir Allah dostu söylediği sırrı öğrendiler ve dünyanın kendisini sıfırlamasına izin vermediler. Ve yine dünyanın pimini çektiler. Dünya kendi kendine infilak edecek. Dünya kendi kendine infilak edecek. Dikkat edin. Atom bombası misali. O yüzden acilen araştırın. Hakikat o esnada ortaya çıkar. O zaman bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı kurtarabilirsiniz.